Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Evet, yine yeni bir seriyle karşınızdayız. Şimdi bir başlayalım, bir öğrenelim. Ne yapacağım şimdi? Ha, böyle. Şöyle. Tamam. Şöyle. Bu kadar mı? He, bunlar kötü kötü adamlar, biz de bunları yok etmeye çalışıyoruz. Tamam, anladım. O zaman hızlı hızlı geçelim, bunların sonlarını getirelim. Kapı kapıdan kapıdan. Hop. Hoppa. Hoppa. Şimdi bu bölümde de oyunun sonuna gitmeye çalışacağız. Ama uzun mu değil mi bilmiyorum. Uzunsa da yapacak bir şey yok yani, bitireceğiz. Şöyle. Sıradaki gelsin, hop. Bam. Aa, animasyon da var. Onlar yapamıyor ama. Hop şunda. <laughs> Arkadaşlar bak, bir zaman geldim şurada gerekiyor. Biliyorum niye? Çünkü bence öyle olacak. Çünkü bunlar daha da güçlenir falan. Şöyle hızlı hızlı. Şöyle. Tamamdır, burası da bitti. Ee, oyuna hayır. <laughs> Puan vermeyeceğim. Şöyle. Üçüncü bölüm. Tabancaya geri geçtik, evet. Hop. Diğer silahından vurmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Şöyle. Olmadı. Şöyle yapsam. Galiba silahın içinden geçiyor sırada. Olmuyor. Şöyle, şöyle. Tamamdır. Sıradakiler gönderilsin. Hop. Hop. Bunlar kolay ya. Çok kolaylar. Daha zorlaşmasını beklerdim ben. Ve evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı, bir de hangi oyunu oynamamı istediğinizi yazmayı unutmayın. De, e, ilk atan, ilk oyun adı yazan kişinin istediği oyunu oynayacağım.
Adını yazsın ve mobil oyun olsun. Telefondan falan filan oynanabilen olsun. Ben hemen çekip size yüklerim. Ama tabii ki videoda ne yapmanız lazım? Like atmanız lazım ki ben de seviyor musunuz, sevmiyor musunuz anlayayım. Yani. Hop. Ya arkadaşlar bunlar çok kolay değil mi? Şu tam kafadan. Tamam, bitti bu da. Ee, bu yüzde yirmi olan şeyi anlamadım. Da neyse. Ya sadece bunu yapacaksak yani pek bir anlamı kalıyor mu, kalmıyor mu? Şey yapamıyor mu yani, anlamadım. Ama tabii severseniz yine videosunu çekerim tabii ki. Siz yeter ki sevin. Yani bu, bu tarz videoları ben her zaman çekerim. Şimdi şöyle şuradan şu ikili ve aa bu da varmış. O zaman yeniden en, en yukarıdan başlamayacağız herhalde. İyi tamam. O zaman şöyle takır takır e, zorlaşmaya başla, tam mantığını da çözmemiştim. Tam mantığını da çözmemiştim. O yine yine evet. Az önce vücudum niye ayrılmadı oradan? Fark ettiniz mi arkadaşlar? Dur şuradan da şunu. Tamam. Tamam. Doğru. Doğru yapıyorum. Aa, hayır hayır hayır. Uy. Şöyle. Atlattık burayı da. Şöyle şöyle şöyle. Bam. Bam. Tamamdır. Ba daha başka. Oo, burada var. Hop, hoppa. Hop. Tamamdır. Hangisi hangisi bu? üç yüz iyi. Çok güzel. Bunları alamadığımız için hayır. Teşekkürler diyoruz. Şöyle bunda. Şöyle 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 şöyle. O vur şunu. Tamamdır. Çok güzel. Bu bölüm bir ona yirmiye kadar gidelim. Diğer bölümlerde siz severseniz devam ederiz. Oyunun ismini de açıklamaya koyacağım. Yükleyip oynayabilirsiniz siz de. Arkadaşlar baksanıza bizim karakterin vücudu ayrılmıyor. Yani bir yere yapışmış orada duruyor. Neden acaba?
Şöyle. Oyun çöktü. Niye az önce öyle oldu? Bunu alalım. Şöyle. Bank var. Sonra bunlar var. Tamam, bunu seçelim. Hop. Şimdi şöyle. Şunu da aldık. Hemen bunları da şöyle. Tamamdır. Hepsini temizledik, evet. Ne kadarımız oldu? altı yüz. Uzi alalım. Uzi. Ha, Uzi seçmişsin. Ee, hadi play diyelim. Bunda ne olacakmış bakalım. Şöyle. Ha, coin yapıyoruz burada da bunlar. Şöyle takır takır yapsak. Peki.
Şöyle. Bakalım da şuradan yapamadık. Devam. Şöyle yaptık. Hop, buradan da yaptık. Ve bunu, bu bölüm tamamladık. Evet, güzel güzel. Şimdi bu doldu. Tamam, bu geldi, takalım. Beleş sonuçta. Şimdi bedava diyor, alalım. Alalım. Evet, şöyle. Oo, bayağı iyi. Double. Hop. Şuradan da o mükemmel mükemmel oynuyorum ya. Bunları da aldık. Şöyle şöyle. Yine ikisine gelecek büyük ihtimal. Evet. Şimdi şuradaki, sonra buradaki. Bunlar. Tamam, temizledik. Şimdi ikisine değsin. Tamam. İyi. Tamamdır. Bu kat kolaydı da bakalım bu da kolay olacak mı diğeri kadar. Şöyle. Hayır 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 ya. Nasıl görmedim ben onu ya? Sonradan fark ettim. Şöyle. Şuradan hadi. Değiyor mu oraya? Değmedi. Hop hop. Şuraya. Tam şöyle oldu. Tamamdır, olaydı ve tamamladık. Aa, map de böyle. Böyle bir şeymiş. Şuna gidelim. Şöyle pompalarımızı alalım. Vay, değişti buradakiler. Demek ki orası deneme şeyiydi. Deneme ee, levelleri.
Hop hemen şöyle şöyle serisinden şöyle tak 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 hallettik. Oo. Hepsini temizledik. Çok güzel. O zaman bu bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, bu videonun ve diğer serilerin devamı için kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İstediği ilk ilk kişi, ilk yorum atan kişinin istediği oyunu oynayacağım bir dahaki videoda. O zaman görüşmek, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.